Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Kıymetli dinleyenlerim, en son okumuş olduğumuz dersimizde, yani ahir zaman fitneleriyle ilgili bir takım dersler yapacağımızı geçen gün ilan etmiş idik. İnşallah o dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konu olarak tabi gündemi takip edenler bilecektir ki biz de bu gündeme biraz katkı sağlamak amacıyla sosyal medyada veyahut da herhangi platformda, bazı platformlarda Mehdi Aleyhisselam'la ilgili programlar yapılmakta. Bazı insanların Mehdi olduğunu ilan ettiklerini duyuyoruz, görüyoruz. Kimisi yurt içindendir, kimisi yurt dışındandır. Biz de istedik ki ehl-i sünnet kardeşlerimiz, Müslümanlar bu olaylara nasıl bakmalıdır, Mehdi var mıdır, varsa nasıl olacaktır gibi sorulara cevap verelim diye muhataplarımızın gönlündeki bu sorulara cevap olsun diye bir ders başlatmıştık. Burada bu dersimizde Mehdi Aleyhisselam ile ilgili toplanmış hadis-i şerifleri sizlere yorumsuz bir şekilde sadece Türkçe'ye tercüme ederek okuyacağız. Ve siz de göreceksiniz ki sevgili Peygamberimiz hadis-i şeriflerde farklı zamanlarda farklı şahıslarla yapmış olduğu konuşmalarında Mehdi Aleyhisselam'dan bahsetmiş ve onu tarif etmiştir. Biz de bununla ilgili en son dersimizde 5 tane hadis-i şerif okumuştuk. Estağfurullah, 6 tane hadis-i şerif okumuştuk. İnşallah bugünkü dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine konu aynıdır. Yani Mehdi Aleyhisselam'la ilgili hadis-i şerifler. Peki. Ve ahrace Ebu Davud ve İbn-i Mace ve Tabarani ve Hakim. Ebu Davud, İbn-i Mace kitaplarını aldı. An Ümmi Selemete radıyallahu teala anha semi'tun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmü Seleme radıyallahu teala anha Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işitmiş. Buyurmuştur ki Efendimiz, El Mehdiyyü min itrati. Mehdi benim ailemdendir. Yani benim neslimdendir. Min veledi Fatımete, Fatıma'nın çocuklarındandır. Malum sevgili Peygamberimizin nesli Fatıma validemizden devam etmektedir. Zira Efendimizin diğer çocuklarının tamamı Efendimiz hayattayken vefat etmiştir.
Peygamberimiz ahirete göç ettikten sonra geride bıraktığı tek evladı Hazreti Fatıma annemizdir. İşte sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki Mehdi benim sülalemdendir ve Fatıma'dan gelecektir. Fatıma'nın neslinden gelecektir. Yani Hasan ve Hüseyin efendilerimizin neslinin devamı olarak Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini sevgili Peygamberimiz haber veriyor. Geçelim diğer hadis-i şerife. Fazla yorum yapmıyoruz. Hadis-i şerifleri Türkçe'ye tercüme ediyoruz ve bu hadis-i şerifler sahih hadis-i şerifler. Yani sağlam, Peygamberimizin ağzından çıktığı kesin olan hadis-i şeriflerden. Zira bu konuda şüphe olan hadis-i şerifler bellidir. Bugünün ikinci ve ahrace İbn-i Mace ve Ebu Nuaym an Enes İbn Malik. İbn-i Mace ve Ebu Nuaym tahric etmişler ki Enes İbn Malik radıyallahu anh'tan gale şöyle diyor Hazreti Enes radıyallahu anh. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i şöyle derken işittim. Buyurmuş ki sevgili Peygamberimiz. Nahnu veledi Abdülmuttalib. Biz Abdülmuttalip evlatlarıyız. Saadetu ehlil beyt, ehlil cennet, cennet ahalisinin efendileriyiz. Ene ve Hamzetu ve Ali ve Cafer ve Hasan ve Hüseyin vel Mehdi. Efendimiz burada 7 kişi sayıyor. Ben, Hamza, Ali, Cafer, Hasan, Hüseyin, bir de henüz daha hayatta olmayan ve ileride gelecek olan Mehdi diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz hayatta, Hazreti Hamza hayatta değil, vefat etmiş ama hayatta yaşadığı belli. Hazreti Ali Efendimiz hayatta, Cafer hayatta, Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh ecmaîn hepsi hayatta. Bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında yaşamışlar. Ama Mehdi henüz daha kimse tarafından görülmemiş birisi olmasına rağmen sevgili Peygamberimiz onun cennet ahalisinden olduğunu haber veriyor. Demek ki Mehdi Aleyhisselam ileride gelecek. Geçiyoruz diğer hadis-i şerife. Ve ahrace Ahmed vel Baverdi ve Ebu Nuaym an Ebi Sa'id el-Hudri. Ve Baverdi El-Marife kitabında ve Ebu Nuaym kitaplarını almışlar. An Sa'id el-Hudri. Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'tan kal. Ebu Sa'id radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Übeşşirukum bil Mehdi. Sizi Mehdi ile müjdeliyorum. Sizi Mehdi ile müjdeliyorum. Yani henüz daha gelmemiş olan, ileride gelecek olan bir haber müjde olur. Öyle değil mi? Şu anda yanımızda olan şey bizim müjdemiz olmaz. Zaten yanımızda, ona kavuşmuşuz. Ama sevgili Peygamberimiz henüz daha vuku'a gelmemiş, dünyaya gelmemiş. Ondan sonra bir zattan haber vererek buyuruyor ki Mehdi hakkında size müjde veririm.
Raculun min Kureyş min itrati. Efendimiz Mehdi ile ilgili kısa bir açıklamada yapıyor. Buyuruyor ki Raculun min Kureyş. Kureyş kabilesinden bir adamdır. Min itrati ve benim neslimdendir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Burada daha önceki hadis-i şeriflerden de anlaşılacağı üzere sizin de malumu halinizdir ki sevgili Peygamberimiz Mehdi Aleyhisselam'ı tarif ederken ilk özellik olarak kendi neslinden olacağını haber veriyor. Hatta az önce okuduğumuz hadis-i şerifte Fatıma'dandır diye Efendimiz bizzat üstüne basarak beyan buyuruyor ki burada da aynı şekilde Kureyş'tendir ve benim neslimdendir. Evet. Yub'asu fi ümmeti. Benim ümmetime gönderilir. Yani benim ümmetimde gönderilir dedi. Yani ümmetin içerisinde dünyaya gelir ve görevli olarak gönderilir. Alahtilafin minen nas ve zelazil. İnsanların ihtilafa düştüğü ve sarsıntılar olduğu bir zamanda. Tabi sarsıntılar denildiği zaman bu manevi sarsıntı da olur. Maddi sarsıntı dediğimiz deprem de olabilir. Allahu alem. Ama sıkıntılı bir zamanda, fitnelerin, ihtilafların, karışıklıkların çok olduğu bir zamanda geleceğini bu sözle anlıyoruz. فَيَمْلَأُ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا ve yeryüzünü adalet ve doğruluk ile doldurur. Yani adalet ve doğruluk her tarafa yayılır. Kemâ muli'et cevran ve zulme, aynı zulüm ve zorbalığın her tarafa yayılıp her tarafı kapladığı gibi onun gelmesiyle yeryüzüne adalet ve doğruluk yayılır. Ve yerdâ anhu sâkinus semâ ve sâkinul ard. Ondan gökyüzünde olanlar da yeryüzünde olanlar da razı olur. Yani onun yaptığı işler hem gökyüzündekileri hem de yeryüzündekileri razı eder. Yani insanlar ondan razı olduğu gibi gökyüzünde yani Cenab-ı Hakk'ın melekleri de ondan razı olur. Ve yaksimul mâle sıhahan ve malı da sahih olarak taksim eder. Malı sahih olarak taksim eder. Fekale lehu racul. O Peygamberimizin bu sözünü dinleyen bir kişi dedi ki مَا sıhahan ya Resulallah, malı sahih olarak taksim eder buyurdunuz ama sahih <coughs> affedersiniz, sahih ne demek diye sorunca gal buyurdu ki bis seviyeti beynen nas, insanlar arasında eşit olarak dağıtır buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gale ve yemle'ullahu kulube ümmeti Muhammedin gina. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor yine Mehdi'den bahsetmeye. Allah-u Teala Hazretleri ümmeti Muhammed'in kalbini zenginlikle doldurur. Yani demek ki o zamanın insanları tamamen ihtiyaçsız hale gelecekler. Gönüllerinden, şimdi insanların ihtiyacı olduğu için gönülden bir şeyler isteyebilirler. İster insan ev ister, araba ister, maddi sıkıntısının gitmesini ister. Fakat Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği habere göre insanların gönlü artık zenginlikle dolacak. Yani insanlar mala doyacaklar. Ve yesa'uhum adluhu, ve adaleti, onun adaleti, Mehdi Aleyhisselam'ın adaleti bütün her tarafa yayılacak. Herkesi kuşatacak. Hatta ye'muru münadiyen. Şimdi bu gönüllerdeki zenginlik ve ihtiyaçsızlık halinin bütün herkesi nasıl kaplayacağını Peygamberimiz şu şekilde ifade buyuruyor. Hatta yemle'u münadiyen, öyle ki bir münadiye emredilir. Bir münadiye emredilir veyahut da o emreder bir münadiye. Feyunadi, bu münadi çağırıcı, yani ilan eden, eski dilde buna ne derlerdi? Tellal derlerdi. Yani bağırır, insanlara ilanlarda bulunurdu. Malum eskiden topluca bildirim araçları olmadığı için sokaklarda elinde davulla birisi, gür sesli birisi dolanır, insanlara ilan edilmesi gereken şeyleri ilan ederlerdi. Ona Türkçe'de tellal deniyor. Ondan sonra burada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem münadi diye bahsetmiş ondan. Yani bir çağırıcıya emredilir. O adam da çağırır. Feyekul der ki men lehu haceh iley. Bana kimin ihtiyacı var? Yani kimin ihtiyacı varsa bana gönderin diye sokaklarda bağırır. Yani ihtiyaçlı kimse arar. Ne demek bu? Yani ihtiyaçlı kimse o kadar azdır ki artık onu ilanla bulurlar. Devam edelim. Fema ye'tihi ehad. Bu kadar ilana rağmen kimse ona gelmez buyuruyor. Bakın dikkat buyurun. O tellal sokak sokak dolaşır ve herkese ihtiyaçlı olan kimseyi bana gönderin diye söylemesine rağmen kimse ona gelmez. İlla raculun vahid. Ancak bir adam gelir. Feyekulu der ki İ'ti sâdene hatta yu'tike. Sana yardım edecek hazine diyelim ona. Devlet hazinesine git, sana yardım etsinler. Fetihi feyekul. Gider ve der ki ene rasulül Mehdi. Ben Mehdi'nin elçisiyim. İleyke litu'tiyeni mal. Beni sana gönderdi ki bana mal veresin. Çünkü Mehdi sokaklarda ilan ettirdi. İhtiyaçlı kimse bana gelsin diye. Ben de Mehdi'ye gittim. Mehdi de beni sana gönderdi. Oradan bana mal ver diyecek diyor Peygamberimiz. Feyekul der ki ihsi feyuhsi ve la yestati en yahmilehu. Oradan mal al derler. O adam mal alır ama malı kaldıramaz. O kadar çok. Altın, gümüş neyse artık. Taşıyamayacağı kadar verirler ona. Ondan sonra feyelga hatta yekûnu kadra ma yestati' en yahmilehu. Nitekim adam kaldırabileceğini alır. Yani o kadar çok verirler ki kaldıramaz. Bu sefer adam ne yapacak? Kaldırabileceği kadarını alır. Feyahrucu bihi feyendim. Onu alır götürür fakat daha sonra pişman olur. Feyekul der ki Feyekûle ene kuntu ahşa'u ümmete Muhammedin nefsen, eşce'u ümmete Muhammedin nefsen. Ben ümmeti Muhammed arasındaki en cesaretli adamım, cesur adamım. Kulluhum da'a aleyye hâzel mal feterekehu gayri feyerudduhu aleyh. Bütün insanlara bu mal çağrıldı, hiç kimse gitmedi, ben gelip aldım. Yani kendi kendine bu sefer kötü görür. Çünkü adam diyecek ki kendi kendine, bütün insanlar bu malı almak için çağrıldı, sokak sokak, çarşı çarşı, bütün herkese denildi ki mal isteyen gelsin verelim diye. Onların arasından bir tek ben çıktım. Ben ne kadar cesaretli bir adammışım diye kendi kendine şaşırır ve kendini suçlu görür. Feyekul der ki inna la, evet, kendi kendine der ki bunu götürüp vereyim sahibine. Tekrar götürür, devlete bunu teslim etmek ister. Yani bu aldığım malı geri size vermek istiyorum der. Feyekul, oradaki görevli der ki inna la nakbelu şey'en a'taynahu. Biz verdiğimiz şeyi artık geri almayız. Biz bir kere sana verdik. Yani devletin hazinesinden, kasasından artık o çıktı sana. Çıkan şeyi biz tekrar geri almayız. Zaten millet vermeye çalışıyor. Feyelbesu fî zâlike sitten ev seb'an ev semaniyen ev tis'a sinin. O adam diyor o kapıda elindeki malı geri devlet hazinesine vermek için 6 sene veya 7 sene veya 8 sene veya 9 sene bekler diyor. Allah Allah. Yani o kadar bolluk olacak ki adam 8-9 sene müddetince o elindeki malı verecek bir fakir bulamayacak. Yani adalet demek ki yeryüzüne bu kadar yayılacak diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mehdi'nin bulunduğu asırdan haber veriyor bizlere. Ve la hayra fil ayşi ba'dehu. Sevgili Peygamberimiz ondan sonra buyuruyor ki bu cümleyi naklettikten sonra artık bundan sonra yaşamakta hayır yoktur buyuruyor. Artık yani insanlar bu seviyeye ulaştıktan sonra yaşamakta hayır yoktur. Yani artık yaşamak pek Müslümana göre bir iş değildir buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki ondan sonra insanlar gittikçe daha da bozulacaklar. Bozulmuşlardı. Mehdi Aleyhisselam sayesinde düzeldiler. Adalet her tarafa yayıldı. Ondan sonra tekrar insanlar demek ki görmediği kadar bolluk görüp tekrar bozulacaklar. Yani Cenab-ı Hak bizleri böyle bozukluklardan, fitnelerden muhafaza buyursun. Bir tane daha okuyalım. Ve ahrace Ebu Davud ve Tabarani, Ebu Davud ve Tabarani tahric etmişler ki an Abdullah İbni Mes'ud, Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anhuma'dan an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, o da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle haber veriyor bizlere. Lev lem yebqa mined dünya illa yevm. Buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz, şayet dünyadan bir gün kalsa, yani dünyanın yok olmasına, kıyametin kopmasına sadece bir gün kalsa, letevvelallahu zâlikel yevm. Elbette muhakkak Cenab-ı Hak o günü uzatır. Hatta yeb'athu fihi raculen min ehli beyti. Nitekim o günü uzatır ve benim ailemden, benim ehli beytimden bir adam gönderir buyuruyor. Yani burada Son gün dahi kalsa Cenab-ı Hak o günü uzatır ve o günde benim neslimden olacak bir adam gönderir buyurmakla sevgili Peygamberimiz Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğinin kesinliğini ifade buyuruyor. Yani dünyadan son gün kalsa bile Cenab-ı Hak o günü uzatır, yine o günde Mehdi'yi gönderir. Diyelim normalde 24 saat olan o gün Cenab-ı Hak onu uzatır, 24 sene olur. Ne bileyim 4 sene olur, 10 sene olur, neyse Cenab-ı Hak gene o seneler içerisinde Mehdi'yi gönderir buyuruyor ki yani Mehdi muhakkak gelecek. Yani daha doğrusu dünya yok olmadan Mehdi gelecek. Bu hadis-i şeriften anladığımız bu. Peki kimdir o? Yuvatiyu ismuhu ismi. Onun ismi benim ismime denktir. Yani benim ismim Muhammedse onun ismi de Muhammed'tir buyuruyor Efendimiz. Ve ismi ebihi ismi ebi. Onun babasının ismi benim babamın ismiyle aynıdır diyor. Demek ki Peygamberimizin ismi neydi? Muhammed. Babasının ismi neydi? Abdullah. Abdullah'ın oğlu Muhammed. Demek ki Mehdi Aleyhisselam'ın da ismi Abdullah'ın oğlu Muhammed olacak. Ya. Feyemle'ul arda kıstan ve adla, yeryüzünü doğruluk ve adaletle dolduracak. Kema muli'et zulmen ve cevra, zulüm ve haksızlıkla dolduğu gibi tam tersini yaparak adalet ve doğrulukla yeryüzünü dolduracak Mehdi buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Buraya kadar okuduğumuz 10 adet hadis-i şerif vardır. Bu hadis-i şeriflerde de hepimizin gördüğü gibi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi aleyhisselamın geleceğini üstüne basa basa son derece ayrıntılı bir şekilde beyan buyuruyor. İnşallah daha da okuyacağız. Bunlara baktığımız zaman artık inkara hacet kalmıyor. İnkar eden inadından inkar etmiş oluyor. Cenab-ı Hak bizi inkarcılardan eylemesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.